Giant Türkiye'den herkese merhaba. Biliyorsunuz Giant Ride sürüşleri tüm hızıyla devam ediyor. Hafta içi salı ve perşembe günleri genelde sabahları 5-5.30'da çıkıyoruz. 7'ye kadar, 7.30'a kadar sürüşler oluyor. Tempolu, bazen de recovery sürüşlerimiz oluyor. Artık çok kalabalık olmaya başladık. Çok insan geliyor sürüşlerimize. Şöyle bir şey yapalım dedik. Bir sürüşten sonra katılanlara lastik ebatlarını, hangi basınçta kullandıklarını ve iç lastik mi tubeless mi kullandıklarını sorduk. Şimdi cevaplar neymiş hep beraber görelim.
Kaçlık lastik kullanıyorsun? Kaç hava basıyorsun? İç lastik mi tubeless mı?
Hem tubeless kullanıyorum hem iç lastikli ama şu anda iç lastik var. 28'lik lastik kullanıyorum. İç lastik ve 98 basıyorum.
98. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28'lik tubeless kullanıyorum. Havada yeri geliyor 70 PSI, yeri geliyor 60 PSI. Yoluna göre değiştiriyorum.
Teşekkürler. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25'lik kullanıyorum.
Tubeless mı, iç lastik mi?
İç lastik.
Kaç hava basıyorsun?
Kullanacağım yola göre değişiyor ama 70-80 arasında az havayla kullanıyorum ben.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28.
Kaç hava basıyorsun?
90.
90. İç lastik mi?
İç lastik.
Tamam, teşekkürler. Kaç hava basıyorsun?
115 arka, 105 ön.
Oo, 25 mi?
Evet.
İç lastik mi?
İç lastik. Evet.
Günaydın.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25. Çünkü bisiklete 28 olmuyor ama gönlüm 28'de.
Kaç hava basıyorsun?
90 falan.
90. İç lastik mi?
İç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
30.
30. Kaç hava basıyorsun?
90-100 arası.
90. Tubeless mı?
Değil, normal.
İç lastik.
Evet, iç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25. Ama tercihim 28.
<laughs> Kaç hava basıyorsunuz?
110.
110. İç lastik mi?
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
28-95 basıyorum.
190. İç lastik mi?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28.
Kaç hava basıyorsun?
110. 110, 100, 110 arası.
İç lastik?
İç lastik.
23 kullanıyorum.
23.
Bütün baskılara rağmen gittim gene 23 aldım. Aşırı mutsuzum. Aşağı yukarı 120 piyasaya yakın basıyorum.
Ha.
Ne varsa hissediyorum vücudumda.
İç lastik mi?
İç lastik.
Tamam. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
25. Hava?
Hava 100 ile 110 arası.
110. İç lastik değil mi?
İç lastikle.
Tamam. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28.
Kaç hava basıyorsun?
Öne 89-90, arkaya da 85-87 aralığında.
İç lastik mi?
Tabii iç lastik en iyisi.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28.
Kaç hava basıyorsun?
95.
İç lastik mi?
Evet, clincher.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
Yarışlarda 20 hacim ama duruma göre değişiyor. 23'te kullanıyorum.
Kaç hava basıyorsun?
Arka 90, ön 90 basıyorum.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
Abi arkada 32 kullanıyorum, önde 30 kullanıyorum.
Kaç hava basıyorsun?
Arkaya 80 basıyorum. Ön tarafa da, ön taraf da 80 ama şeyleri farklı sonuçta. Boylar farklı.
Tubeless mı, İç lastik.
Tubeless değil. İç lastik. Ama ben 95 kiloyum tabii.
Tamam.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28 kullanıyorum.
Tubeless mı?
Tubeless 70 hava basıyorum. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
Kaç hava basıyorsun?
100, 105, 100, 105.
İç lastik mi?
İç lastik kullanıyorum.
Teşekkürler. Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
Kaç hava basıyorsun?
120.
Tubeless mı, iç lastik mi?
İç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
Hava kaç basıyorsun?
95.
Tubeless mı, iç lastik mi?
İç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
28'lik.
Kaç hava basıyorsun?
90-100 arası.
İç lastik mi? Tubeless?
İç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
Kaç hava basıyorsun?
100.
İç lastik mi?
İç lastik.
Kaçlık lastik kullanıyorsun?
25.
Kaç hava basıyorsun?
95.
İç lastik mi?
İç lastik.
Kaç lastik kullanıyorsun?
25.
Kaç hava basıyorsun?
100 önerildi, 100.
İç lastik mi? Evet. Tamam, teşekkürler. Evet, gördüğünüz gibi cevaplar aslında çok farklı. Farklı lastik ebatlarını kullanan, farklı basınçlarda kullanan çok insan var. Bunun doğrusu nedir diye sorarsanız Giant'ın kendi sitesinde uygulamaya başlattığı bir sistem var. Siz oraya kilonuzu, hangi ölçüde lastik kullandığınızı ve jantınızın iç çember genişliğini yazarak size kaç PSI'de hava basmanız gerektiğini söylüyor. Tabi bu sistem hookless ve tubeless uyumlu olan lastikler için ve jantlar için. Fakat iç lastik kullanıyorsanız da bu değerin 5-10 PSI üstünü kullanmanız yeterli olacaktır. Umarım yardımcı olmuştur bu sistem. Kullanmaya devam edebilirsiniz bence. Sürüşlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.